At, k, atkı, an, ne, li, la, tel, al, ni, ne, on, la, ra, at, k, ör, ör, ni, ne, ör, at, k, ör, ok, tay, at, k, n, tak, te, kin, at, k, n, tak, ma, ok, tay, te, ki, ne, örnek, ol, ok, tay, te, kin, el, e, l, tö, re, ne. Şimdi beraber okuyalım. At, k, an, ne, li, la, tel, al, ni, ne, on, la, ra, at, k, ör, ör, ni, ne, ör, at, k, ör, ok, tay, at, k, n, tak, te, kin, at, k, n, tak, ma, ok, tay, te, ki, ne, örnek, ol, ok, tay, te, kin, el, e, l, tö, re, ne.
Tarak, I, tır, o, okul, akın, o, kul, ırak, I, tır, otlar, kuru, akın, at, la, ra, kuru, ot, at, I, tır, altın, tarak, al, akın, altın, tarak, kırık, akın, kırık, tarak, alma, alma, akın, alma. Şimdi birlikte okuyalım. Tarak, ıtır, o, okul, akın, okul, ırak, ıtır, otlar, kuru, akın, atlara, kuru, ot, at, ıtır, altın, tarak, al, akın, altın, tarak, kırık, akın, kırık, tarak, alma, alma, akın, alma.